Montaj şekli üç noktada emniyet kemer bağlantısı. Tut-çek hamlesiyle ayarlanabilen baş destek ve emniyet kemeri. Bel destek minderi. Patentli çocuk emniyet kemeri ile kolaylıkla çocuğu oturtma çıkarma. sekiz kademeli yükseklik ayarı ile baş ve boyun koruma sistemi. E P S, E P P köpük sistemi. Nano teknoloji kumaş, alev almayan özel kumaş. üç kademeli ayarlanabilen yatış pozisyonu.